Kostüm açıldı demişti. O kostüme de bir bakayım. Nerede var acaba kostüm? İçeride mi oluyor ki? Banka kıyafeti demişti, evet. Nasıl bir şeymiş? Ha, bu mu? Psikopat. Burada ne varmış? Satır varmış. Tamam, psikopat takılalım. Banka kıyafeti deyince ben daha elit bir şey bekledim. Bizim psikopatlık şeymiş. Neyse, şunlar bizim artık müşterilerimiz, o yüzden öldürmeyelim. Ne kadar bırakmışlar? Hemen 200 dolar 200 TL bırakmışlar. Şimdi o zaman diğer şehre gidiyoruz tekrar. Ben doğru mu gidiyorum? Nereye gidiyorum ben? Neyse, tur atıyormuşuz gibi düşünelim. <laughs> Görüyorum ben hemen biz 90 120 bin nasıl biriktirebiliriz diye düşünüyorduk. Malibu'yu bir aldık, hemen kafadan 83 bin geldi. Almamıza rağmen yani. Şuradan diğer yola gider miyiz ki? Çıkamadık oradan. Şuradan dolanalım. Bu içeriye mi giriyor ya? Bizim dışarı çıkmamız lazım. Şuradan geldik. Bu yol mu? Kafam karıştı. Dur bakalım şuradan bir gidelim. Buradan geçiş var mı ki? Taksicinin yeri neredeydi bu arada? Taksinin yerini de unuttum ben. Sol taraflardaydı sanki, şu taraflarda. Bu taraflarda mıydı taksici? Yok yok kanki, hiçbir şey yazmayacağım. Oyun nasıl bize oynatıyorsa öyle oynayacağız. Benden herhangi bir şey yazmamı beklemeyin kanki. Çok karşıyım öyle şeylere. Niyeyse öyle bir huyum var. Pis bir huyum var. Şimdi taksicinin yerini bilsek yeter bize. Yoldan bir gitsek. Şurası normal motorcuların olduğu yere geldik. Sağda bir şey açılmış. O mu acaba ki? Kırmızı bir şey yazıyor. E diye. O ne ki? Ha, o şey Philips. Şu adamın görevleri de açıldı. Şu az önceki adam vardı ya, onu da yapabiliriz hatta. Galiba o açıldıysa oradan yapalım abi. Sonra alırız. Psikopatın görevlerini de yapalım. Bir de silah da veriyor bunun. Böyle bir psikopatla burayı yaparsak deli silahlara veriyordu. Psikopatla takılalım birazcık.
Fırat!
Koş! Koş!
Yak işte bunu böyle.
<laughs> Evet. Hiçbir şekilde Fırat Vural'ın patlayıcılarına ateşle yaklaşamayacaksın oğlum.
Ağzına sıçayım Fırat. İçtin mi lan sen onu?
Ha siktir, inan ki buna gerek yok. Derin bir fırt uçman için yeterli. <laughs>
Dinle Fırat. Bana silah ayarlayacağını söylemiştin.
Ayıpsın. Son zamanlarda takip ettiğim Meksikalı bir tip var, silah ticareti yapan. Şu sıralar rutin haftalık koşuşturmasını yapıyor.
Mideni sikeyim.
Adam yere inmeden kamyonun arkasından malları parçala. Ve bunu yaparken de bana bir iyilik yap. Gebert sonları.
Bunda hızlı mı olmamız lazım gene? Git ve anlaşma kamyonetlerindeki silahları topla. Buradan bir şey gördüm, aldım. Bunun arabası da vardı böyle değil mi? Aynen. Askeri arabası da var bunun bir de. Bu görevde sanki ben zorlanmıştım diye hatırlıyorum ya. Yanlış mı hatırlıyorum ki? Bu kaç yapacağız gene? Biri şuradan geliyor, biri öbür taraftan geliyor galiba. Evet, bunlar da biraz psikopatçaydı. Birini vurdum gibi. Sadece direkt kendi düştü.
Böyle araba sürerek ne yaptığını sanıyorsun?
Ha, şunları mı alacak? Sen silahları demişti, evet. Birini aldım. Bunlar bize ateş etmiyor iyi ki. Öbürünü öldürdük ya, rahat oldu. Sadece peşimize düşecekler. Bizi ezmeseler sıkıntı yok.
Diğerine geçebiliriz. Bu görev de zor görevlerden dediği hatırlıyorum ama şu an için ilkinde zorlanmadık. İkincisine bakalım. İkimiz hala gelecek onlar. Sadece şu silahı artık kendisi patlatmışlar ya. Ya bunu da patlattı. Bonus 100 TL kazandık. Yani şunları öldürsek bonus kazanıyoruz bir de. Ama patlayacağız. Psikopata bak sen. Evet burada şöyle böyle zorlanıyorduk işte. Bunlar eziyordu hep. Hatırladım şimdi niye zorlandım bunda. Şöyle araya girseydim orada araba vardı. Dur şuradan araya gireyim de şu arabayı alayım. Zıplarken öleceğiz. Şuradan çıkar mı ki bu? Çıkıyormuş. Aa, oradan şuraya dönecektik. Bunlar çünkü peşimizi bırakmayacak biliyorum. Niye bonus 100 verdi bize? Adam kendi kendini öldürdü herhalde. Sadece silahları alacağız. Onları alması kolay da biz gene arabayla gidelim. Riske girmeyelim. <laughs> Dediğim olacak gibi böyle düşe düşe öleceğiz. Şuradan şuraya yürür mü ki? İyi güzel. Şuradan mantıklı bir araba alalım. Şunun sürmesi daha kolay olur. Şunu sürelim. Ya düşme be. Yapacağın işin. <laughs> Daha mantıklı bir yerden çıkış var mıymış ki acaba? Şuradan çıkar mı acaba ki? Yani insan gibi çıkabiliyormuş. O ikisi belki ölmüş de olabilir çünkü 100 puan 100 puan şey 100 dolar 100 dolar verdi ya bize. O ikisi ölmüş de olabilir. Motorlar var sadece. Gelsin. Şunları hallederim ben ya.
Everyone should see it for a week. You really see what's wrong with this country when you
These are my street.
things like a journey,
Abi şu aracın yavaşlığına bakar mısın? Şaka gibi.
mustaches.
Ama bunlar geldikçe geliyor galiba ya. Öyle de bir sıkıntı var. Neyse biz alalım gidelim. Allah'ım ya mutlu bizi. Bu ne, limuzin miydi? Limo muydu? Limoyu alalım. Allah'tan direkt varmış orada da. Limoyla kaçalım. Ve onlar sürekli yenileniyordu kanki ya, onu hatırladım ben. Öldürüyorduk öldürüyorduk geliyordu. O yüzden bizim en iyisi şeyleri alıp çantaları alıp kaçmamız lazım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Burada koruyan yoksa aynen şu silah şu silah bile. Abi şu silaha baksana be.
I killed worse than you.
Allah belanızı vermeyesin. Bunlar gene motora mı binecek? Hadi gidelim şimdi. Sıra kamyonetlerde diyor. Kamyonetleri de mi patlatacağız onu mu diyor ki? Niye vurmadım ucuyla? Q'ya bastım vurmadım. GG. Diğer arkasındaki.
Bu da GG. Biz de GG. Dur. Çok korkuyorum, çok az canım var. Şurada bir şey vardı sanki ya. Nedir o? Can yeleği vardı galiba. Mantıklı. Allah belanızı vermeye, nereden çıktınız buraya? Bundan gidemem zaten de. Ben yoldan bir araba bulmam lazım. Bu motor bizi düşürür direkt hatta. Kamyoneti ben bunu alamam. Hadi bir araba yok mu ya? İki kamyonet var bir de, ikisini alamam kanki. Abi ne kadar ıssız ya. Bunda ne zaman araba lazım olsa ıssız oluyor oyun. Şuradaki araba mı? Geleceğim, bekle sen. Ha, limo. Gene limo var. Limoyu alalım. Sen de onu patlat hatta. Aferin, böyle yan yana durun. Çok güzel. Bitti. 2000 TL'mizi aldık. Güzel, basit oldu. Biraz zor oldu. Çok basit olmadı gerçi de. Yine de yapabildik. Sevindim. Kaydedelim çünkü ben bunu bir daha yapamayabilirim. Kayıt yeri neredeydi? Yol üstünde gördüğüm gibi sanki şuradan bir gidelim. Şuraya kaydedelim. Zaten bu şehirde olacağız artık. Ne döndüm be. Telefon çaldı. Hemen bakalım.
Ömer, ben Fırat. Ne yapıyorsan bırak ve beni dinle. Duyuyor musun? Aferin. Bugünlerde ekstra güç hapı içtim ve deli fişek gibi oldum. Cidden Ömer, aslan olmak isteyen inlemez. Aslansan hakkını vereceksin. Cesareti yüreğine koyacaksın. Ama dozunda ayarla tabii. Emin ol ki bana benzemek istemezsin. Seni bekliyor olacağım, tamam mı?
Ne demek istedi tam anlamadım ama neyse, biz gene görevimizi yapalım. Kaydedelim. Bir görev daha yapalım. Artık madem zenginiz limo ile gezelim. Yine o psikopat adamdan devam edelim. Başlamışken. Oradan güzel silahlar da alabiliriz. Belki diğer görevleri, hatta o silahları alabilirsek daha kolay yaparız. Silahda para harcamamış oluruz. O adamın çılgın silahları var çünkü. Hemen 86.000 birikti ya, görüyor musun? İşte Malibu böyle bir zenginlik. Bu hayatta böyle bir kulübün olacakmış demek ki. Evet, Phillips'e yeniden gidelim. Bu seferki hangisiymiş bir bakalım. Şöyle bir düzelteyim.
Hey Fırat, nasıl gidiyor?
Hey Ömer! <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Vallahi şu işlere biraz ara vermelisin kardeşim. Boya şeridi gibi kokuyor. Gözlerim yandı.
Şşş! Sus oğlum lan Ömer! Gel buraya. Sana göstermek istediğim bir şey var.
Uf, onun oğlum bu kadar uzaktan bu kokuyu nasıl alıyorum ben? Beynim uyuştu.
Kokuyu siktir et şimdi.
Belanı sikeyim Fırat.
Sadece şunu izle.
Burada ne olacağını biliyorum.
Götü boklu ucuz piller. Bankta başka olacaktı.
Tada! Aa! Aa! <laughs>
Öyle bir manyak işte bu da. Ha burada evet şeyde kötü oluyordu yolda. Araba sürmesi biraz daha zordu bunda. <laughs> Saat 1 civarı, burada 11 kanki. Hayır bizim niye şeyimiz bu?
Dikkat et. Charlie'nin meleği arabanın üstünde.
Bizim niye kandan dolayı mı böyle şey oluyoruz ki biz? Bizim haritamızda niye böyle oldu? Hadi adam kolu gitti.
Başım mı dönüyor? Yoksa dünya mı dönüyor amına koyayım?
Amca bir sus sen GG'sin. Şu aradan geçer miyiz? Geçeriz.
Oradan bir oralet alabilir miyim ben? Babanın düşmanlarını sikeyim.
Git şuraya kendine gel.
He's come for me, boy.
Hastane olmaz bu oğlum. Burası polis kaynıyor. Eski bir cerrahın bana eskort ve birkaç iyilik borcu vardı. Sultan Orhan'da bir yeri var. Oo, şuna bak, dev bir balina.
Hastaneyi istemedi. Yakalanırız dedi. Burayı istiyormuş.
Heavy waves beating all around.
İyi bakalım.
I take the whole family with me, man.
Adamın kola bak. Kolu harbiden GG. Evet, fil yerinin satışı tamamlandı. Tamam bak buradan silahları görüyorsun değil mi? Deli dehşet silahlar var artık. Hem basitti, çok da zor da değildi. Güzel oldu. 4000 TL'de üstüne kazandık. 90.000 TL. Abi zenginiz resmen ya. İyi ki önce Malibu'yu almışız. Kaydedelim, yine uğraşmayalım. Çok zor bir görev değildi ama her yaptığımızda kaydedelim ki seriyi daha rahat bitirelim. Diğer yola mı geçsek hatta? Yok, diğer yola gitmeyeceğiz. Şimdi burayı aldık. Buradaki görevleri de tamamladık. Buradan silah lazım olduğu zaman gidip alabiliriz. Başka görevi yoktu diye biliyorum o adamın. Tekrar o yüzden bakmaya gerek yok. Biz şimdi şey yapalım. Taksiyi mi alalım artık? Taksiye mi geçelim? Bayağı hızlı bitiriyoruz bu arada. Takside biraz zorlanabiliriz ama taksiyi alalım. Sonra film stüdyosu derken başka ne kalır? Hatta o şu Pole Position Club vardı ya, orayı bile alabiliriz. Hani gerek yok demiştin ya ama paramız çok. Yani parayı mezara götüremeyeceğimize göre olmadı. Duruma göre orayı da alırız. Her yeri alalım. Telefona bakalım tabii öncelikle.
Ömer, ben Fırat. Yaptıklarından dolayı sana teşekkür etmek istedim. Unutma, her ten az verebilir ama her omuz güven vermez. Her neyse, yaralar çabuk iyileşti. Ve bunun anlamı artık kimseyi kandırmayı düşünmüyorum demek.
Tamam, o uslanmış, akıllanmış. Ama görevi yok diye biliyorum. O zaman iki görevi vardı. Onu da tamamladık. Buradan başka görev kalmadıysa bir sonraki bölüme de saklayabiliriz.